Duman altı kampüs, sigara kokan banklar, her yerde sigara kalıntıları. İçen de dertli, içmeyen de. Yeşilay düğmeye bastı, uygulamayı başlattı. Artık kampüsün her noktasında sigara içilemeyecek.
Dumansız Kampüs Projesi sağlıklı yaşama destek olmak, tütün kullanmayanların tütünün zararlarına maruz kalmasını engellemek ve tütün atıklarının oluşturduğu çevre kirliliğinin önüne geçmeyi hedefliyor.
Kampüs projemiz Sakarya Üniversitesi ile Yeşilay Genel Merkezi arasında organize edilen bir etkinliktir. Biz Yeşilay olarak Dumansız Kampüs projemiz vardı. Bu çalışma kapsamında projeyi Sakarya Üniversitesi'nde başlatalım diye bir düşüncemiz gelişti. Buna bağlı olarak her iki kurumun üst düzey yetkilileri arasında sürekli görüşmelerimiz oldu. Bir protokol yaptık. Bu protokol kapsamında Sakarya Üniversitesi'nde elli tane sigara içilebilir alan belirledik. Amaç kampüsün tamamını kısmen de olsa dumandan korumak. E, Türkiye'de ilk defa biz başlattık. Bütün üniversiteler yayılmasını bekliyoruz.
Bizim kampüsümüzün çevresinde de var. Ama çok uyulmuyor gibi görüyorum. Yani ben kimsenin orada durup sigara içtiğini görmedim ama uyulsa çok iyi olabilir.
Bunu daha önce duymuştum aslında. Bu projenin iyi olduğunu düşünüyorum. Çünkü açıkçası ben kendim kendi şahsıma sigara kullanmıyorum. Ama her yerde özellikle toplu alanlarda kullanıldığı zaman yani neredeyse pasif içici konumuna düşüyorum.
Yani aslında duymadım çünkü çok sigarayla bir alakam yok ama böyle bir şey olması tabii ki de çok iyi bir şey.
Bunları gördüm ama şey olarak sadece bir çizilen bir çember olarak gördüm. O yüzden bize biraz komik gelmişti açıkçası, o çemberin dışına çıkamıyor muyum gibi. Sonuçta duman olarak dağılan bir şey sigara.
Öyle bir yer bilmiyorum yani. Sigara içme alanı benim için her yer.